Son dönemde sınav sistemi değişiyor mu? Açık uçlu sorular gelecek mi? Yoksa çoktan seçmeli sorularla devam mı edecek? Sistem değişiyor mu? Milli Eğitim'den bir açıklama geliyor. Ara tatiller kalkacak mı? YÖK'ten başka bir açıklama geliyor. Kafalar şu an karışmış durumda. Eğitim haberleri bir oradan geliyor, bir buradan gitmeye başladı. Biz de dedik ki bu eğitim haberlerini derleyip toplayacağımız bir gündemle toplanalım. Diyelim ki o gündemin ismine de Gündem Net olsun. Bu bizim fikrimiz. Eğer sizin de farklı fikirleriniz varsa başlık olarak söyleyin, yorumlara yazın. Bunları değerlendirmiş olalım. Yalnız eğitim haberlerinde gündem çok sıcak şekilde ilerliyor. Bunlardan birincisi ara tatillerle ilgili. Bir diğeri ya üniversiteyi ey güzel arkadaşlar erken bitirme şansı muhabbetleri var. Bakacağız hepsine. Hepsinin net bir şekilde cevaplarını inceleyeceğiz. Bir diğeri de en önemlilerinden biri YKS sistemi değişecek mi? Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler de yerindedir. Hemen ilk haberle başlayacağım. Abim karşımda. İlk eğitim haberi de gelsin bakalım diyelim. İlk haber Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den. Ara tatil sonrası adaptasyon sorunu yaşanıyor. Bu konuda veli ve öğretmenlerden çok talep geliyor. 2 yıldır analiz yapıyoruz. Bu yıl da yapacağız. Ondan sonra değerlendireceğiz demiş. Abi sende durumlar nasıl? Ne diyorsun? Ara tatil kalksın mı kalkmasın mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, arkadaşların gerçekten kafaları çok karışık. Hani haftası haftasını tutmuyor, günü gününü tutmuyor. Bir açıklama bir açıklamayı yalanlıyor bazen. Enteresan şeyler oluyor son dönemde. Dediğin gibi gündemi netleştirelim. Bizim de seninle birlikte böyle yeni gelişmeler oldukça arkadaşlar için bu videoları çekiyor olacağız. İlk sorunda ara tatilin ilk geldiği dönemi hatırlıyor musun Sercan?
Bence çok önemli bir soru.
Çok önemli bir soru. İlk geldiği dönemi hatırlıyor musun?
Evet,
Ziya Selçuk.
özür dilerim, Ziya Selçuk zamanında eski Milli Eğitim Bakanı'ndan, evet.
Bir önceki Milli Eğitim Bakanı dedi ki bilimsel olarak birçok yerde çok uzun soluklu milli eğitimde okullarda eğitim götürülmez. Ara tatiller yapılır. Bu ara tatiller motivasyon kaynağıdır. Hem sadece öğrenci için değil öğretmen için de motivasyon kaynağıdır denilerek bilimsel olarak getirildi. Ama şimdi <laughs> velilerden talepler geliyor.
Anne ve babalardan, işte olanlardan dolayı öyle bir sıkıntılı bir durum var.
Ya şuna katılıyorum bak, mesela ailene sordum. Sınıf öğretmeni mesela ailene sordum.
Hı hı.
Ailen dedi ki kesinlikle kalkmalı dedi. Yani dedi sınıf öğrencisi, yani o yaş grubu dedi okuldan kopuyor dedi. Zaten daha yeni adaptasyon kurdu dedi.
Evet.
Zaten onun bir hafta öncesi var dedi. Yok dedi tatil geliyor öncesi. Yok bir hafta sonrası var. İşte tatil bitti yeni adaptasyon sağlıyoruz. Zaten 2 hafta boşa gitti. Bir de tatil 3 haftayı zaten çöpe atıyorsun dedi. Ama ben bir lise öğrencisi gözüyle bakayım sana. Özellikle sınava hazırlanan bir öğrenci için ara tatilin yemin ediyorum sana önemi bambaşka. Adam hem okul sınavlarına hazırlanıyordu.
Doğru.
Efendime söyleyeyim okulla TYT'yi, AYT'yi bir arada götürüyordu. Haliyle bu ara tatil gelince ne oluyordu? O eksiklerini kapatma şansı oluyordu. Ya da yapamadığı denemeleri, daha öncesinde yapamadığı planlamaları hepsini dört dörtlük uygulayabiliyordu. Mezun tayfa zaten bundan etkilenmiyor. Malum okulda değil ama 12.
Hı hı.
sınıf tayfa için olmazsa olmaz bu. Şuna ben de biraz katılıyorum. Öğrenci biraz kopuyor, kopmuyor değil. Ne kadar da bilimsel olarak hani bu tatilin yapılması gerekiyor falan dese de abi bizim fıtratımızda var galiba o biraz. Hani araya tatil geliyor mu? Tatil gelmeden 3-5 gün önce bir kopuyoruz.
Tatili bitiyor. Bir tatilin rehaveti oluyor. Onun gelişinin şey oluyor. Ama he söyle.
Ama şöyle bir müdahalede de bulunayım. Hani bu tatillerde genel olarak Türkiye'de de öyle uygulanıyor zaten. Sınavların tam bittiği haftaya denk geliyor. Bu yüzden de öğrenciler açısından da hani lise içerisinde söylediğin duruma çok hemfikir katılıyorum. Ancak hani bittiği zaman bir ferahlama, bir tatil, bir kafayı dinleme moduna giriyorlar. O yüzden evet.
Bir şey söyleyeceğim Sercan sana. Bu ara tatiller gelmeden önce sınav haftasında ders yapabiliyor musun? Delikanlı gibi söyleyeceğim.
Sınav haftasına ders pek işlenmiyor.
Kimse yapamıyor.
Çünkü çocukların günde 2 tane ya da 3 tane yazılıları oluyor zaten.
Kolay kolay yapamıyor. Çocuğun yani sen anlatsan bile çocuğun kafa sende değil. Bunda net bir şey yapalım.
Değil. Evet.
Başka dersi düşünüyor, sınavı düşünüyor.
Evet.
Belki alttan açıyor onu okuyor falan. Biz gelin şu ara tatillerde sınav haftası ilan edelim. 1,5 hafta boyunca, gerekirse 2 hafta boyunca ders mersi olmasın.
Çok güzel.
Sadece madem hem tatil gibi hem de sadece sınava girip çıkıp gelelim ama sivil kıyafet olsun, öğrenci rahat olsun. Ferah ferah sınavına girsin çıksın abi.
Çok mantıklı. Hani üniversite gibi vizeye gidip geliyorsun, vize haftası gibi ama ders işlenmiyor mesela vize haftalarında.
Hani olabilecek durum bu. Aynen, üniversitede yapılan sistemi niye buraya getirmeyesin?
Evet.
Özellikle lise tayfa için bu yapılabilir.
Aa bak bu güzel bir fikir.
Ama net olarak şunu söyleyelim. Muhtemelen önümüzdeki yıldan itibaren görünen o ki ara tatiller kaldırılıyor ama bizim önerimiz gelir mi gelmez mi onu bilemeyiz ama belki sizin farklı yorumlarınız vardır.
Bana da öyle geliyor.
Ya da sen söyle arkadaşım, yani harbiden bu ara tatile ihtiyacım var mı? Ya da burada biraz gerçekçi ol, ara tatil seni koparıyor mu?
Şöyle diyelim o zaman, bizim RM tayfa ne diyor? Yorumlarda bir yazsın bakalım kendi fikirleri nelermiş, onları da görmüş olalım. Hemen bir diğer ikinci habere geleceğim. Ya sınavı kazananlar, üniversiteye başlayanlar için devrim gibi bir haber geliyor. YÖK Başkanı Erol Özvar'dan arzu eden öğrencilerimiz başarılı olduğu takdirde lisans eğitimini 3 yılda bitirebilecekleri bir düzenlemeyi gerçekleştireceğiz diye açıkladı. Hatta ve hatta isteyen ve başarılı olan öğrenciler gelecek yıldan itibaren de bir yılda erken bitirebileceklerinden bahsediyor. Sen ne diyorsun? Erken bitirmek sence faydalı mı olur, zararlı mı olur? Bir eğitmen gözüyle bu haberi nasıl bakıyorsun?
Şimdi özellikle hani şey sorgulanmaya başladığı bu dönemde üniversiteye okumak ne kadar faydalı ya da üniversite artık bize ne katıyor kısmının sorgulandığı bu dönemde eğer ki öğrenci isteğiyle ve başarılı olması durumunda erken bitirme şansı varsa ben çok net söyleyebilirim ki bu geç bile kaldı, gelmeliydi Sercan. Hani yapay zekanın bu kadar hızlı gittiği, günümüzde bilgiye bu kadar hızlı ulaşabildiğimiz, hani okulda hocamızdan tabii ki alacağımız deneyimler başkadır. Ama üniversite artık eskisi gibi bize çok şey katıyor sorusunda biraz orada bir boşluklar var. Onun da kendi içinde yenilenmesi lazım. Üniversitenin de kendi içinde anlatım tarzını yenilemesi lazım. Hala daha birçok üniversitelerde arkadaşlar da biliyorlar ki slaytta geliyor hoca sunumunu yapıyor gidiyor arkadaş. Yani bu böyle olmamalı. Demek ki sistem değişmeli, bilgiye ulaşmak daha farklı metotlarla daha mümkün. Üniversitede kaybedilen zaman artık bir vakit kaybı olarak görülebiliyor.
Yani bu imkanı tanınması güzel. Bitirme imkanı veriliyor. Öğrenci de bu kredileri büyük ihtimalle üstten kredi vereceklerdi.
Aynen, üstlerden kredi alacaktır.
Eğer alıp o krediyle tamamlayıp bitiriyorsa.
Ha zorlanacak mı o sene? Zorlanacaktır ama verebiliyorsa zaten gitsin abi. Ha benim zamanımda olsa ben yapar mıydım?
Gitsin.
%100 yapardım. Erkenden mezun olup hayata bir sene daha önce atılmak, bir sıfır daha.
<chuckles> Ben bir şey söyleyeyim, ben yapmam. Üniversite hayatı ayrı bir güzel oluyordu. Her neyse.
O halde son haberimize de gelmiş olalım ki bu son haber bence önemli bir haber. YKS sistemi değişecek mi diye bir haber aslında ama burada şöyle önce bir Bakan Tekin'in açıklamasını okuyayım. TÜBİTAK'la beraber yapay zeka destekli açık uçlu soruların değerlendirilmesi ile ilgili bir proje geliştiriyoruz. Artık ezbere yeteneği değil, analiz etme, yorumlama ve düşünceleri somut şekilde ortaya koyma becerisini ölçecek şekilde bir açıklaması vardı. Doğal olarak bu açıklamanın üstünden sonra herkes de acaba sistem değişiyor mu, değişecek mi sorgusu oluştu. Çünkü bizim sınav sistemimiz çoktan seçmeli bir sınav sistemi. Bakanın açıklamasına göre artık ezber değil, analiz etme, yorumlama gücü. Bu yüzden artık açık uçlu sorular gelecek muhabbetleri dönüyor ki Maarif modelle beraber de biraz da beklentimiz o yöndeydi. Tam ben bu haberlere bakarken dün hazırlıyordum. Aynı gün içerisinde bakanın bir açıklaması daha geldi. Kesinlikle sınav sisteminin değişmeyeceğini, öğrencilerin kafalarının karışmasının gerek olmadığından bahsetti. Sen ne düşünüyorsun? Sence bu sınav sistemi, Maarif model sonuçta müfredatta değişiklik oldu. Evet, konular baştan aşağı değişmedi ama sınav sistemini etkileyeceğini düşünüyorduk bizler de. Hani bakanın ilk açıklamalarına baktığımızda ama son açıklamasıyla beraber noktayı koymuş gibi gözüküyor bakan.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi ben 15 yılı aşkın süredir zaten eğitim, hani öğretmen olarak burada görev yapıyorum. Öncesinde de aynı sizler gibi 18 yıllık bir hayatımda işte ilkokulu, ortaokulu, lisesi, öğrencilik yılım oldu. Üstüne bir de üniversite hayatımız oldu. Yani benim bu eğitim hayatım, öğrenim hayatım boyunca gördüğüm bir şey var. Çok net bilgidir. Eğer köklü bir şekilde müfredatta değişiklik yapıldıysa sınav sistemi otomatikman değişti. Bugüne kadar bu hep böyle oldu. Ha bakın, tabii şu açıklamayı yaptıktan sonra bize laf düşmez.
Tabii.
Arkadaşlar sınav sistemi değişmeyecek dediğinde laf düşmez. Ama şu değişecek. Ben şunu ne söyleyeyim. Belki sınav sistemi adı değişmeyecek ama sınavın içeriği %100 değişecek. Hani bunu başkası değişecek değişmeyecek demesine gerek yok.
Adının değişmeyeceğini kesin vurguladı.
Abi müfredat değişti. Müfredat değişince otomatikman o sorunun sorum tarzı değişecek. Milli Eğitim'in yeni Maarif model kitaplarındaki soru tarzları değişti. Şimdi oradaki soru tarzı değişince TYT, AYT sınavı da aynı kalabilir, sınav aynı kalabilir, özellikleri aynı kalabilir. Ama gelecek soruların yapıları %100 değişecek.
O zaman şöyle diyebiliriz. Çoktan seçmeli sorular devam edecek gibi gözüküyor.
Ama benim orada öngörüm ne biliyor musun? Çünkü bakan ısrarla şunu istiyor.
Hı hı.
Hatta Milli Eğitim'e gönderdiği yazılarda öğrencilerde yapılacak olan bu okul sınavlarında kesinlikle test, çoktan seçmeli, eşleştirme katiyen uygulanmamalıdır diye yazı gönderiyor Sercan.
Yasaklandı. Evet, evet.
Yani istediği tek bir şey var. Açık.
Aslında doğru da bir yazı.
Çok doğru. Ben buna sonuna kadar katılıyorum.
Bakıldığında evet.
Açık uçlu olmalı. Öğrencinin orada fikirlerini, o bağlamı görmesini sağlaması, öğrencinin kendi cümleleriyle bunları kurmasını kesinlikle şiddetle ben de öneriyorum.
Evet.
Ama bu şöyle üniversite sınavında açık uçlu sınavın okunması falan çok fazla handikapların doğduğu. Belki gelecekte bunun mümkün olabileceğini söylerim.
İşte bu yüzden zaten yapay zeka ile TÜBİTAK'la beraber çalışmaları var. Bunlar nasıl okunabilir, nasıl yapılabilir?
Belki bu çalışmalar da hani bu sebeple yapılıyor ama bunlar çok 1-2 yılda olabilecek işler gibi gelmiyor bana. Ha olabilecek bir şeyi söyleyeyim mi ben sana? Çok da önemli bir şey.
Hı hı.
Boşuna olmuyor Sercan şunlar.
Türkiye geneli ara sınıf sınavları yapılmaya başladı. Ne zamandan itibaren? Yeni Maarif model geldiğinden beri Türkiye genelinde ara sınıf sınavları Türkiye'deki bütün öğrencilere aynı anda aynı sorular soruldu. Ve bu soruların hepsi Sercan açık uçlu muydu?
Evet tabii hepsi.
Hepsi açık uçluydu. Haliyle şimdi benim düşüncemde Milli Eğitim Bakanlığı'nın isteği açık uçlu sınav. Güvenilirliği olabilmesi için okuldaki hocası okumuş, puanlamayı yapmış, herkes kabul etmiş, bir sıkıntı bir şaibe doğmamış. Sorular herkese aynı sorulmuş. O zaman okul sınavları Türkiye genelinde yapılan sınavlar üniversiteye girişte arkadaşlar etki edebilir. Bak etki edecek demiyorum ama şu an itibariyle zaten etki ediyor. Adına da OBP diyoruz. Orta öğretim başarı puanı.
OBP diyor.
Artık bu orta öğretim başarı puanında etki yüzdesi hem arttırılabilir hem de bu arttırılacak olan yüzdenin içerisine kesinlikle ama kesinlikle Türkiye geneli açık uçlu sınavları da eklenecektir diye ben düşünüyorum. Hani bunca yıldır deneyimim bana bunu anlatıyor. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı bunu istiyorsa karşılığında hala daha bir sınav sistemi değişmeyecek, aynı sınav sistemi uygulanacak diyorsa abi içindeki oranları değiştirebilir. O yüzden öğrenci arkadaşlarımızın burada şuna dikkat etmesini istiyorum. Yani öğrenci arkadaş diye. Arkadaşım senin şuna dikkat etmeni istiyorum. Yani okuldaki sınavlar hayati önem taşıyor.
Öyle bir konuştun gibi şey yani, bir an yayında, televizyon yayınına katılmış gibisin.
Ya öyle gibi hissettim ya.
<laughs>
YouTube'dayız, unuttum ya. Ulan sanki şeye bir ha bizim kanalda bir televizyon kanalına çıkmışız.
Ya bizim kanaldayız, rahat ol.
Arkadaş okul sınavı artık senin için hayati önem taşıyor.
<laughs>
Özellikle Türkiye geneli olan sınavlarda lütfen dikkatli ol. Alabildiğin en yüksek puanları al. Günü gününe çalışmak orada hayat kurtaracaktır. Hatta o günü gününe çalışma senin üniversiteye çalışmanda da başarı sağlayacak. Sınav sistemi ne olursa olsun. Adı değişsin, adı değişmesin, aynı kalsın kalmasın arkadaş. Yeni Maarif modelde müfredat neyse size o sorulacak. Bu sebeple müfredatı çok iyi bir şekilde öğrendiğinizde bu iş biter. Bence günün net özeti budur arkadaş. Ne diyorsun?
Aynen öyle. O halde şöyle de bağlayalım. RM Tayfa bu haberlere ne diyor? Şöyle yorumlarda da buluşmuş olalım. Bizden de gündem net olarak eğitim haberleriyle bu haftalık bu kadar demiş olalım abi. Ve bunu da düzenli olarak her hafta bağlayalım ki buradaki eğitim haberleri havalarda uçuşurken doğru bilgileri buradan da öğrenci arkadaşlarla bizim RM Tayfa'yla da buluşturmuş olalım. O halde bir sonraki RM Tayfa'da Gündem Net'te görüşmek üzere diyelim. Hoş kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.